Dostlarım sabahki videoda dediğim gibi hiç panik yapmayı, stres yapmaya gerek yok diyerekten dostlarım 32 bandını hareket ortalaması devamlı bir şekilde ilerlettiği zaman direktmen dostlarım 35 bandının üzerini kırdığı zaman yeter ki dostlarım bunun üzerinde 4 saat kalsın diyerekten dostlarım söylemiştim ve 38 bandına diyerekten dostlarım söylemiştim. Şimdi size göstereceğim haberi bir tane ölen bir tane adam görse dese ki ben bu haberi görmeden niye öldüm diyerekten kendini dostlarım gerçekten de bitirir diyerekten söylemek istiyorum. Bakın sizleri gerçekten çok seviyorum diyerekten bir giriş ya da merhaba arkadaşlar diyerekten bir giriş yapmak istemiyorum. Sizleri gerçekten çok sevdiğimi bilin. Şimdi dostlarım ben de elimde bu kadar çok fazla Shiba Coin'i tutuyorum ve bunları tutarken dostlarım ve şu anda gördüğümüz gibi sadece gördüğümüz gibi portföyümüzde şu anda gördüğümüz gibi favorilerimizde en fazla yükselen, en güzel şekilde hacmini güzel şekilde koruyan Shiba Coin. Ve neden yükseliyor diye de soracak olursanız dostlarım bugün iki tane başlığımız var. Mükemmel bir şekilde güzel bir başlığımız var diyerekten söylemek istiyorum ama asıl mesele de şu aslında. Şu anda ilgi talep diyordum ya. Bakın şu anda çok fazla bir ilgi talep şu anda sadece Shiba Coin'in üzerine gidiyor ve gitmeye devam ediyor. 600 milyonluk 700 milyonluk bir hacmimiz güzel bir şekilde kurduk. İzin verin dostlarım şu anda grafimize bakalım. Grafikte ne işliyor diyerekten şu anda gördüğümüz gibi dostlarım üçgen formasyonu aslında hemen hemen üstündeyiz. Bakın şu anda burada sıkışmış ve sıkıştığı için dostlarım güzel bir şekilde eğilimin devam ediyor. Burada da gördüğümüz gibi 5.5 milyon dolarlık dostlarım bir Shiba Coin alınmıştı. Yani hem oyun sisteminden dolayı bakın sürekli sürekli yakımlar oluyor da olmaya da devam ediyor zaten. Bakın bu desteğinin ardından mobil oyunlarda 120 milyonluk Shiba Coin yanmış ve Kasım ayında da şöyle söylemek istiyorum. Sadece Kasım ayında 2 milyarlık Shiba Coin'in yandığını da biliyoruz ve dostlarım burada gördüğümüz gibi BNB balinaları, Ethereum balinaları 139 milyon dolar değerinde 4 trilyonluk Shiba Coin satın aldı. Ve dostlarım az önce videoyu çekmiştim. Gerçekten de 10 dakikalık böyle video çekmiştim. Ondan sonra kayıt almamış. Gerçekten de mükemmel videoydu. Kusura bakmayın bu kadar hızlı ve heyecanlı bir şekilde anlatıyorum ama bu konular gerçek anlamda önemli. Şunları söylemek istiyorum aslında. Şu anda grafimiz yani şuraları mesela burası kaç bandı arkadaşlar? 32 bandını mesela burada hareketli ortalamasını devamlı şekilde ilerletmiş. Bakın aynı şekilde bahsettiğim gibi. Aynı şekilde 35 bandının üzerinde dostlarım kırdı. Ve şu anda sadece tek yapması gereken bir tane daha çubuk atması ve buralardan güzel bir şekilde desteğini alacak. Güzel bir şekilde desteğini aldığı zaman dostlarım tekrardan 38'i böyle vura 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 artık burayı kıracak. Bakın şu anda bizim zaten hedefimiz 38 bandıydı. Ve burada güzel bir şekilde silkeleniyor. Gerçekten silkeleniyor. Burada aslında bariz bir şekilde mesela 35 bandı dedim ya. Bunun aynısını ben 989 bandına demiştim. Şu anda da diyorum önümüzdeki bantlar her zaman olduğu gibi dostlarım mesela Shiba Coin böyle AT'sini güzel güzel kırıyor ve düştüğü zaman dostlarım bunun grafiğini bir tek bilen gerçekten de 6-7 aydan beridir, 1 yıldan beridir takip eden insan bilir. Ve ben de sürekli sürekli takip ettiğim için artık Shiba Coin ne gibi durumlara gidiyor, neler yapıyor diyerekten bunları biliyoruz, bir şekilde biliyoruz ve bilmeye devam ediyoruz ki ben anlatıyorum bunları. Her zaman olduğu gibi dostlarım bir nevi bakın silkeleniyor. Her zaman bakın 1, 2, 3, 4 kere dostlarım fitilini güzel bir şekilde atmış. Aslında Shiba Coin'in bir dinlenme süreci oluyor. Bakın çok ciddi bir dinlenme süreci oluyor. Yani bunu isterseniz 2 aya tutun, isterseniz 3 aya tutun. Yani elinizde ne kadar tutmak istiyorsanız bu size göre değişiyor ama orta vadede de ne kadar bariz belli şekilde zaten kazançları belli. Her zaman olduğu gibi dostlarım bir yıllık böyle kazancı belli diyerekten bu genel hesaplama. Bu normal olarak düşündüğümüz zaman ama bunu finansal olarak düşündüğümüz zaman dostlarım daha önümüzde çok fazla proje var. Yani daha yumurtaların daha yarısı bile olmadı. Bakın NFT'den mesela söz ediyoruz. Yeni projelerden, yeni ödemelerden söz ediyoruz. Daha hiçbiri daha adam akıllı daha olmadı. Olmamışken zaten şu anda 10 katı baya baya paralar yapıldı. Crypto Adam.
Hala bu kadar insan bu kadar para kazanacak mı? Bu bantlarda aldı falan diyerekten dostlarım hala insanlar güzel bir paralar kazanacak mı diye soracak olursanız benim düşüncem dostlarım şöyle, mesela buranın üzerinde ciddi anlamda artık güzel bir şekilde kırarsa, yani bizim aslında en önemli bandımız 58 bandı. Aslında şuralar ya Fed'in kararı olsun ya da bir adamların acil fonu olsun, ya kimileri böyle Bitcoin'e geçiyor ya da USD paritesine geçiyor. Ya bu algınlar bir gün kırılacak. Gerçek anlamda bir gün kırılacak. Bu manipülasyonlar bunlar bir gün artık ortadan çıkacak. Yani ciddi anlamda çıkacak. Çünkü piyasa her zaman, bak ben 2017'den beridir buradayım. 2017'den beridir her zaman aynı algı olur mu ya? Her zaman enerjiyle alakalı, her zaman bir vergi sistemiyle alakalı bir şekilde dostlarım, yok Biden'in çok fazla bir şekilde artık Bitcoin böyle merkez bankaları falan, zaten bankalar hiçbir türlü zaten şeyleri sevmiyor, zaten kripto paraları sevmiyor. Her zaman böyle bir algı var çünkü bankaların yerini bir gün kripto paralar geçeceği için dostlarım bunun herkes artık böyle bilincinde olduğu için her zaman manipülasyonlar dönüyor. Dediğim gibi spekülatif, volatil bir piyasa olduğu için dostlarım bunlar sizi korkutabiliyor. Bu endişe sizi sürekli sürekli sürüklüyor. Ve ben de dostlarım elimde bu kadar Shiba Coin varken ben de yapıyorum. Bakın stake işlemi mesela sürekli sürekli yapıyorum ve sizlere her zaman olduğu gibi dostlarım bu stake işleminin ne kadar önemli olduğunu size bastıra bastıra söylüyorum. Bakın benim yaptığım işlemleri söyleyeyim. Benim elimde ne kadar bir Shiba Coin olduğunu mesela Telegram'daki arkadaşlarımız biliyor. Yani orada çoğu insanlar mesela biliyor. Böyle bazı sohbetler falan oluyor. Mesela kripto adam böyle cüzdanına falan at. Böyle motive olsun en azından diyerekten dostlarım. Ben mesela atıyorum onlara. Diyorlar ki nasıl yapıyorsun? Hemen ben de onlara söylüyorum ki mesela benim yaptıklarımı söyleyeyim arkadaşlar. Burada videomuzu çekiyoruz güzel bir şekilde ama bunları söylemek artık benim bir görevim diyerekten söylemek istiyorum. Ben yani herkes tamam biliyor ama ben bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Bakın Shiba Swap'a, Shiba Token sayfasına giriyoruz arkadaşlar. Direktmen Shiba Swap yapıyoruz. Ve Shiba Swap yaptığımız zaman direktmen cüzdanı bağlıyoruz. Yani bu Shiba Coin'i isterseniz Coinbase buraya, isterseniz MetaMask'a aktarın. Bu aktarışları yaptığımız zaman dostlarım direktmen orada cüzdanı bağla yazıyor. Abi bu kadar çok basit aslında. Yani cüzdanı bağladığımız zaman direktmen Shiba Coin'ler oraya aktarılıyor. Yani siz isterseniz Bone yapın, isterseniz List, isterseniz XSHIB, isterseniz Rios yapabilirsiniz. Daha fazla mesela coin'ler eklenecek. Mesela Tiata eklenecek, Shia eklenecek. Bu coin'ler de eklendiği zaman bizim popülerliğimiz daha fazla artacak. Yani aslında bir coin'in yükselmesi adına bizim coin'imiz şu anda her şeyi yapıyor. Bakın ciddi anlamda şu anda üzerine koya koya her şey yapılıyor. Bir coin'in popülerliği artması için, bir coin'in böyle yükselmesi adına şu anda bizim her şey yapılıyor. FUD yayılıyordu. Bakın bu mesela 02 Ekim'de bir FUD'u yayılmıştı ve FUD'u yayıldı diye 14 Ekim'de direktmen NFT'lerle karşı karşıya geldik. Bakın bu NFT'ler direktmen geldiği zaman bu bir ilgi talep meselesi olduğu için direktmen 3 katı paralar yaptık. Ondan sonra ne oldu? 14 Ekim'de bu yükselişi yaptık. Tekrardan dostlarım 23 Ekim'de ne oldu? Ondan sonra direktmen böyle 10 katı, 20 katı, 28 Ekim'e kadar büyük paralar yapıldı. Yani 5 Kasım'da da zaten şunları söylemiştim aslında. 5 Kasım'da bir güncelleme gelecek. Bu güncelleme geldi de bizim zaten işimize yarıyor zaten. Bu güncelleme de yakıma dair bir güncelleme dedi. Yani bunları söylemiştim, söylemeye devam ediyorum. Önümüzde çok güzel bir projeler var. Hala böyle olmamış projeler var. Dediğim gibi Bu projelerde olduğu zaman içeri mesela gösterdim ya arkadaşlar. Şurada mesela gösterdiğim balinaların inanın daha fazla balinalar girecek. Bakın buralarda mesela 5.5 milyon dolarlık bir Shiba Coin alındı. Yani buralarda dostlarım ilgi talep artık arttığı için yani şu anda dinleniyor dinleniyor. Bakın aynısı mesela bunu şeyde de yaşamıştık. Yani 23 Ekim'den 28 Ekim'e kadar yaşamıştık. Çünkü AT seviyeleri orada yaşamıştık diyerekten söylemek istiyorum. Bakın şuralarda her zaman bir düşüş eğilimini yaşamıştık. Yani şu an desem ki burada mesela uzun çubuğu atsa bir kereden, hadi diyeceğim o zaman ölü kedi sıçrayışı olabilir burada. Ama şöyle söylemek istiyorum. Bakın bu inanın sağlıklı bir yükseliş. Hani şuradan mesela 38 bandının üzerini kırdığı zaman olayların burada farklı bir şekilde boyutlanacağının farkındayız. Ama şunlar bizim için daha önemli. Şimdi burada ne yapacak? Olumsuz da konuş. Kripto adam artık diye soracak olursanız abi bariz belli. Yani buradan mesela 38 bandını bakın 38 bile görmemiş daha. Yani 38'i tam anlamıyla böyle fitili atması değil. Yani şu an gördüğümüz bir eylemde mesela 38'e tam böyle fitilini atması değil. Burası kesin anlamda doldurması gerekiyor. Yani burada da bir şu anda bir talep olduğu için ortada. Güzel yerlere geleceğimiz bariz belli diyerekten söylüyorum ama neden diye de soracak olursanız CoinJack diye bir borsada listelendik. Mesela Avustralya'nın bir borsasında listelendik. Bu bizim için çok güzel bir şey. Ödeme yöntemi mesela referanslar dahilinde bunları yapmak dostlarım bizim için bariz belli bir şekilde çok önemli. Mesela BitPay'ın ödeme yöntemi olaraktan dostlarım böyle AMC mesela kabul ettirmesi. Dediğim gibi her referansın böyle aslında önünü açılıyor. Yani Shiba Coin'in şu anda artıyor ama inanın ben her zaman söylediğim bir şey var. Abi uzun vadede düşünüyorsan inan fiyatına bakma. Çünkü bir hedef noktasında şu anda ilerliyor. Yani dolaşımdaki arzı nasıl böyle eritilmeyle alakalı. Yani bunları konuşsak daha iyi. Şu anda Coin Market Cap'e bakalım dostlarım. Herkesin kafasında bariz belli bir soru işareti var. Onları en azından çözelim. Bakın CMC öyle bir hata ki burada farklı gösteriyor dostlarım. Bakın burada grafikte farklı gözüküyor. Bakın inanın CMC'de bir hata var. İnanılmaz derecede bir hata var. Şimdi piyasa değerimiz bu arada 20 milyar olmuş. 17 milyardan bu kadar artması bizim için çok güzel tabi ama bakın şu anda dolaşımdaki arzımız dostlarım herkesin kafasında bir soru işareti ama baktığımız zaman aslında bu dolaşımdaki arzımız ne artıyor ne yükseliyor şu anda. Sadece CMC'den bir onay bekleniyor. Aynı burada olduğu gibi. Yani burası onaylamamıştı aslında. Tekrardan şöyle söylemek istiyorum. Buranın tam anlamıyla böyle olması dostlarım. Yani bunun artık tam anlamıyla böyle onaylandığı zaman bu gösterilen verilere göre buranın ya 65 ya da 70 olması gerekiyor zaten. Şu anda mesela 32 ile 37 arasında sürekli sürekli bir geziniyor. Ama gerçek olaraktan dostlarım burasının bu fiyat olaraktan gözükmesi gerekiyor. Şu anda zaten 20 milyar piyasa değeri var. Bu az değil zaten. Yani bunun olması gerçek anlamda az değil. Ve şu anda baktığımız gibi zaten ne gerekiyor diye soracak olursanız 1-0 atmaya zaten 30 milyarlık bir piyasa değeri gerekiyor. Ve 30 milyarlık piyasa değeri olduğumuz zaman burası 1-0 atacak. Bizim milyardere mi ihtiyacımız var? Tabii ki de Dogecoin'in mesela milyardere ihtiyacı vardı ki 80 milyar piyasa değerine ulaştı. Şimdi 20 milyar piyasa değeri var. Çünkü artık şöyle bir durumda Dogecoin. Elon Musk tweet atıyor. En büyük tweet atmasıyla bile mesela Tesla ile birlikte Doge'nin artık bir ödeme yöntemi Olduğu değerlendiriliyor diyerekten dostlarım böyle bir tweet gelmesine rağmen bile güzel bir yükselişler sağlanmıyor. Dediğim gibi bizim şu anda en güzel aslında artımız dolaşımdaki arzımızın var olması. Mesela Dogecoin'in arzı sınırsız. Bizim en azından dolaşımdaki arzımız ve sınırlı bir şekilde olması bizim için çok güzel bir şey. Bizim şahsa da ihtiyacımız var. Tabii ki de şahsa da ihtiyacımız neden olmasın ama şu anda baktığımız zaman bizim projelerimiz çok güzel bir şekilde şu anda önü açık. 7-8 aylık bir süreç var oyun sisteminin mesela gelmesiyle. Bu oyun sistemi de geldiğimiz zaman dostlarım neler doğuracak diye soracak olursanız yakım işlemleri fazlasıyla olacak. Tekrardan şunları söylemek istiyorum. Önümüzde bir Shibarium var. Bunlardan zaten bahsede bahsede bir hal kaldık ama her zaman bahsettiğimiz olayları bir şeyler ekleniyor zaten. Onlardan bahsediyorum sürekli sürekli. Önümüzde bir ticaret var. Bu ticaret daha fazla büyüyecek. Shiba Swap var. Tamam, bunları biliyoruz ama 2.0'a gelecek. ShibaNet gelecek. Bunlar devamlı şekilde gelecek. Geldiği zaman da kendini koruyacak zaten. Dostlarım bu akşam bir canlı yayın açmak istiyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki canlı yayından siz en ilk siz yararlanabilirsiniz diyerekten söylemek istiyorum. Telegram'da katılmayı unutmayın. Bu akşam dostlarım Instagram'da Instagram Kripto Adam 0'a dostlarım orada bir çekilişimiz var zaten. Çekilişimizi de açıklayacağız. Daha fazla çekilişlerden de yararlanmak için Telegram'a kesinlikle katılmayı unutmayın. Shiba NFT'si hakkında çok fazla konuşmak istiyorum ama dediğim gibi zaten konuştuk. Shiba NFT'si de inşallah yakın bir zamanda gelecek. Onun da dostlarım bilgilerini veririz diyerekten söylemek istiyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.
AK with the sassy sassy.
Shiba gang.
I go roof, I'm a dog, and some money when it call. We ain't dropping off.